Dünyanın dört bir yanından akıl almaz en iğrenç gelenekler. Hindistan'da bir misafir yemekten sonra geğirmezse yemeği beğenmemiş olarak algılanır. Yine Hindistan'da bir eve gelen gündelikçi temizlik işlerini bitirdikten sonra eğer evde bekar bir erkek varsa onun cinsel ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Pakistan'da damat adayının sabır sınırı zorlanmaktadır. Damat adayı kızın aile büyükleri tarafından sınavdan geçirilir. Gelinin ailesi damat adayına düğünden önce çok ağır hakaretler eder. Bunun yapılmasının nedeni damadın sabrının ölçülmesidir. Tazmanya'da eğer bir kadın kocası ölürse kocasının cinsel organını kesip kuruttuktan sonra boynuna asmak zorunda. Ölen kocasının emanetini yaşam boyu boynunda taşıyan kadın ona olan bağlılığını bu şekilde dile getirmiş oluyor. Kolombiya'da düğünden sonra gerdek gecesi çiftlerin yanında biri daha var. Hem de gelinin annesi. Kanunen ilk ilişkiyi annesinin de izlemesi mecburi. Orta Çağ dönemindeki Avrupa'da banyo yapmamak oldukça modaydı. Hatta bir dönem yasaklanmıştı. Banyo yapıldığı zamanlarda büyük bir tören düzenlenirdi. Kenya ve Kuzey Tanzanya bölgelerinde yaşayan Masailer selamlaşırken birbirlerine tükürmeyi tercih ediyor. El sıkışacakları zaman eline tüküren Masailer yeni doğan bebeklerin de yüzüne tükürüyor. Masai erkekleri böylece kötü ruhların bebeklerden uzaklaşacağına inanıyor. Yine de evli kadını baştan çıkaran adamın el ve ayak parmaklarından biri kesiliyor. Kesilen parça ilişkiye giren kadına yediriliyor. İskoçya'da düğünden bir gün önce gelin çamur, yumurta ve daha pek çok malzeme ile kirletiliyor. Bu kadarla da sınırlı kalmayan İskoç geleneğinde gelin ertesi gün damadın ailesinden intikam almak için ayaklarını yıkatıyor. Laos'ta kadınların ayakları en çekici bölge olarak kabul edildiği için gün içerisinde ayaklarını ulu orta sergilemesi yasak. Bu yüzden parmak arası terlik giymek bile başınıza iş açabilir. Eskimo'lar yaşlandıkları zaman artık işe yaramayacaklarını düşünerek yakınlarından kendilerini öldürmelerini istiyor. Peki siz bu gelenekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.